Bakalım kaç tanesiyle atlayacağız. Şunlar item. Şunlar material. Material'lardan başlayalım. Şunlar hep item. Değil mi? Aynen. Niye böyle bir sıralama yaptı? Legendary. Hmm. Şunlar dursun. Evet. Hmm. Vallahi bilmiyorum artık kanıma girdi Berat. Yapacak bir şey yok. Zaten şunu deneyeceğim bir. Amacım tamamıyla amacım şuydu yani. Şunlardan kaç tanesiyle alt karakteri e, altmış yapabiliyoruz. Bir tanesiyle on dokuz mu oldum? Daha fazla muhtemelen. Niye burada açtım ki ya? Şurada açayım bari de toplarım. Seni Bloodwave yapak bir tek at. <laughs> Bir tadına var diyorsun. Şuna bak, ilk açtığım silahın şeyine bak. Neyse şu materyalleri açayım ya. Yerden bir şey toplamak zorunda kalmayayım. Şu ikinci. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Okey. on tane ile kırk beş yaptık. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane herhalde totalde yetmiş olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım. Yok, yirmi tane yetmedi. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş, yirmi altı. Yani hemen hemen otuz tane eğer bir çanta dolusu toparladığında her türlü altmış level yapıyorsun. Onu öğrenmiş olduk.